Ne Kürt ayrılır Türk'ten ne de Türk Kürt'ten. Ne Türk farklıdır Arap'tan ne de Arap Kürt'ten. Bir zamanlar böyleydi işte Anadolu. Çünkü Osmanlı vardı. Tek vatan, tek bayrak. Bir Türk'e sorsanız Osmanlı'da Türk müsün diye bilmezdi. Cevabı ümmettenimdi. Kulum ben, sadece bir kul. Eğer kabul buyurursa Allah'ın kulu, peygamberin ümmeti. Peki ya nasıl kuruldu bu düzen? Ne oldu da Anadolu insanı ben kardeşim dedi yüzyıllar boyu da sonra kimlikler nasıl farklılaşıverdi bir anda? Neden Kürt Kürdüm, Türk Türk'üm demeye başladı? Neden Farisi Fars olduğunu ilan etti birdenbire? Aslında herkesin bildiği bir öykü bu. Sır Batı'da, Fransa devrimi yıllarında, yani 1789'da. İşte o yıl Bastille hapishanesini basan Parislilerin ateşlediği ulus devlet fitnesi kısa sürede yayıldı tüm dünyaya. Uluslar, etnik kimlikler ortaya çıkmaya başladı. O devrimden sonra Fransız, Alman, İspanyol ortaya çıktı ve o devrimden sonra düne kadar ben Anadolu'yum diyenler kendine yeni isimler taktı. Biri Kürdüm dedi, biri Farsi olduğunu söyledi, biri kendini Arap dedi. Oysa gerçek insan olmakta yatıyordu ve insanlık çok daha eskilerde tarih kitaplarının tam orta yerinde duruyordu. Gelin o günlere doğru yolculuğa çıkalım. Bugünden 500 yıl kadar öncesine, 1500 yılının başına gidelim. Yavuz'un Osmanlısına ve Yavuz'un can dostu, yoldaşı bir Kürdün, İdrisi Bitlisi'nin yurduna. Zulüm bir ateştir, küçüğünü hakir sanma. Ne çok olur ki bir ateş, kıvılcımdan bir şehir yanar. İsmiyle müsemma İdrisi Bitlisi, yani Bitlisli İdris'in beyitlerinden biri bu. Tam da bugünü anlatıyor. Zulüm ateş ve o ateş küçük de olsa büyük de fark etmiyor. Gün be gün büyüyor ve şehirleri yakıyor. İşte ömrünü zulümle savaşarak geçirecek o sultan İdrisi Bitlisi tam da Fatih'in İstanbul'u fethettiği yıl geldi dünyaya. Osmanlı büyüyor, İrfan ve İttihatı İslam, yani İslam Birliği Anadolu'ya adım adım yayılıyordu. Uzun yıllar medrese eğitimi alan, Türkçe, Farsça ve Kürtçeyi ana dili gibi bilen Bitlisi'nin namı Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu 2. Beyazıt'a kadar ulaştı. Sultan Beyazıt ondan bir Fars tarihi kitabı kaleme almasını istedi. Bitlisi'nin bu görev karşısında tek beklentisi vardı. O da Mekke'ye yerleşmek, eğer nasipse orada ölmekti. Yerleşti de Sultan Beyazıt'ın izniyle 1511 yılında Mekke'ye göçtü. Orada yaşamaya başladı. Ama kutsal topraklardaki yaşantısı uzun sürmedi. Sultan Beyazıt tahtı oğlu Yavuz'a terk ettiğinde Anadolu'da İslam birlikteliğine kastedenler ortaya çıkmıştı. Yavuz Bitlisi'ye ulaştı. Geri gelmesini istedi. Bir an bile tereddüt etmedi İdrisi Bitlisi. Anadolu'ya geçti. Yavuz Sultan'ın Doğu siyaseti danışmanlığı görevini üstlendi. Zor yıllardı. Yavuz Sultan Selim'le birlikte Çaldıran seferine katıldı. İkisinin dostluğu o seferde daha da ilerledi.
İdrisi Bitlisi, Anadolu'nun bölünmesi, özellikle de İslam birlikteliğinin bozulması fikrine karşıydı. Şah İsmail'in 1516 yılında Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu istila etme planını ortaya o çıkardı. Hatta engelledi. İslam dünyasının en önemli neferlerinden biriydi artık İdrisi Bitlisi. Peygamberler, veliler, alimler ve kumandanlar diyarı Anadolu'yu bir araya getirmeye adamıştı ömrünü. Aslen Kürttü ama ömrü boyunca Kürdüm demedi. Hatta aksine Türk'e sorsanız Türklük nedir bilmez, ümmettenim der. Kürt'e sorsanız Kürtlük nedir umursamaz da Selahaddin'le Kudüs'e koşar diyendi. Binlerce yıldır böyleydi zaten bu ve binlerce yıl böyle kalacaktı. İdrisi Bitlisi ömrünü bu uğurda harcadı. Yavuz Sultan Selim neyse Bitlisi oydu artık. İkisi de tek idealin, yani İslam Birliği'nin yılmaz bekçileriydi. Anadolu onlarla bütünleşti. Büyük coğrafyadaki İslam Birliği onlarla kuruldu. Yavuz Sultan Selim Han'la inanılmaz bir gönül birliği vardı İdrisi Bitlisi'nin. Hatta Allah gönül bağını ölümlerine de yansıttı. Selim Han'ın vefatından kısa süre sonra o da vefat etti. Kabri bugün İstanbul Eyüp'te, Pierre Loti diye adlandırılan yerde İdrisi Bitlisi'nin. Ama fikirleri her zaman her yerde. Buna rağmen bugün Kürt halkı adına siyaset yaptığını söyleyen ve ayrılıktan gayrılıktan bahsedenler örnek almıyorlar kendilerine Diyarbakır'da kuran o lideri. Önderler önemsenmediği için yaşanıyor sıkıntılar bugün. Oysa anlaşılsa İdrisi Bitlisi, özellikle de tam bugüne işaret eden o beyti, her şey sona erecek. Zulüm bitecek. Çünkü zulüm bir ateş, bir kıvılcımı, bir şehri yakan bir ateş.